Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir. Kimseye alsat tut tavsiyesi vermiyorum. Bu videoyu izliyorsan çok ama çok şanslı bir insansın. Papil hissesi yüzde yirmi yükseliş yaptı arkadaşlar. Papil hissesinin direnç bölgesi neresi? Yarın da yükselebilir mi? Ee, ne yapmalıyız? R S I'lar nedir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Papil'de bayağı bir yol kat etmişiz görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar, e, bunu çizmeden önce Papil'de en az on beş dakika boyunca çalıştım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Gerçekten emek verdim bu video için. Arkadaşlar Papil'de görmüş olduğunuz gibi e, kanalı oluşturdum arkadaşlar. Kanalı klonladığım zaman arkadaşlar bakın e, kanal orta bandını geçtikten sonra birkaç ay yataya bağlamış. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş ay. beşinci aydan sonra aşağı düştü. Kanal alt bandına retest yaptık. Biraz, e, biraz oyalandık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hedefe ulaşmak üzereyiz. E, direnç bölgesini yarın da yükselirse test edeceğiz. kırk altı doksan sekiz gözüküyor. Çok ama çok önemli arkadaşlar. Bir günlüğe geçip günlükten de R S I'ları kontrol etmek istiyorum. Hemen şimdi bir günlüğe geçelim. Videoyu durdurmadım. Şimdi arkadaşlar şu bizim R S I'miz görmüş olduğunuz gibi günlükte hop siyah çizginin üstüne attığına göre arkadaşlar artık buradan bunu takip edebiliriz tekrardan. E, direnç bölgesini görüyorsunuz sırayla. Hemen koyalım. En güçlü direnç bölgesi burası. Sonra ikinci tepemiz burası. Ya, yanlış nokta geçmişim. Not, not değil. Heh, burası. Burası. Bakın burayı geçtik zaten. Yine de dursun, destek olarak destek olarak da kontrol ederiz. Yarın çok önemli arkadaşlar dediğim gibi. Ee, yarın direnci test edeceğiz. Net söyleyeyim yani. Net söyleyeyim yani. Ben bunu gördüm. Size videosunu çektim. Benim görevim tamamlandı arkadaşlar. İçim rahat. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Şimdiden herkese bol kazançlar dilerim.